Bir palyaço bankayı soymak için geldi. Kapıya vardığında yaşlı güvenlik görevlisi bankanın kapalı olduğunu ve yarın gelmesini söyledi. Palyaço hemen silahını çıkardı ve patlayıcılarla dolu yeleğini göstererek fazla mesai yapmak istediğini söyledi. Güvenlik görevlisi gülümsedi ve mesainin güzel olduğunu söyleyerek silahını gönül rahatlığıyla palyaçoya uzattı. İkisi birlikte bankaya girdiler. Palyaço bir elinde silah, diğer elinde balon tutuyordu ve herkes duysun, bu bir soygun diye bağırdı. Ama kimse ona aldırış etmedi. Güvenlik görevlisinin de bağırmasını istedi ama insanlar gülmeye devam etti. Durum garipleşince palyaço iki elini havaya kaldırıp iki el ateş etti. Ancak o zaman ortam karıştı. İnsanlar çığlık atmaya ve yere yatışmaya başladı. Müdür hemen alarm düğmesine bastı. Palyaço kimse hareket etmesin diye bağırdı. Hatta bir kadının kucağında oturan köpek bile dilini içeri çekip sessizleşti. Palyaço kasiyere bir çanta fırlattı. Bunu parayla doldur. Tam o sırada para yatıran bir adam sinirlendi. Fişimi almadım. Palyaço sakince önce fişini ver, sonra parayı doldur dedi. Daha sonra herkese kasaya gitmelerini söyledi. Güvenlik görevlisi de yardımcı oldu ve hiçbir şey olmamış gibi içeri girdi. Palyaço bir başka siyah çanta çıkardı. Bunu da doldur. Sakin kalırsanız her şey yolunda gidecek. Bu arada polis alarma geçmişti. Bankanın etrafına keskin nişancılar yerleştirildi ve dışarıda bir kalabalık toplanmaya başladı. Palyaço müdürü yakaladı. Polis şefini ara ve ceketimde bomba olduğunu söyle. Eğer biri içeri girerse her şey patlayacak. Polis şefi inanmadı. SWAT ekibine pencereden girmelerini emretti. Palyaço gülümsedi. Orada da bomba var. Polis şefi panikledi ve SWAT ekibini geri çekti. Dışarıdaki kalabalık kavgaya başladı. Polis şefinin yüzü kızardı. Peki ne istiyorsun dedi. Palyaço bir liste çıkardı. Bir otobüs dolusu gaz, bir Harley motosiklet, bir canavar kamyon ve iki helikopter. Her gönderilen eşya için bir rehine serbest bırakacağım. Polis şefi kabul etti. Ancak zaman kazanmak için bahaneler aramaya devam etti. Çok geçmeden helikopterler hazırlandı. Palyaço rehine seçmek için kasaya gitti. İçerideki durum karışıktı. Bazıları tırnaklarını yiyor, bazıları dua ediyor ve şişman bir adam hıçkırarak ağlıyordu. Palyaço bir kişiyi bırakacağım dedi. Herkes hemen atladı. Bir adam saatini rüşvet olarak teklif etti. Diğeri yalvardı ama şişman adam kustu ve kötü kokulu bir şekilde osurdu. Herkes onu dışarı gönderin dedi. Dışarıdaki kalabalık alkışladı. Bundan sonra polis Harley motosikleti ve otobüsü gönderdi. İki rehineyi daha serbest bırakma zamanı gelmişti. Palyaço sözünü tuttu. Aniden beyaz tenli bir kadın kalktı ve nerede saklanıyorsunuz? Bir erkek gibi itiraf edin dedi. Palyaçonun yüzü öfkeyle gerildi. Bombayla dolu ceketini tekrar gösterdi. İnsanlar korktu ve hemen kadını dışarı ittiler. Kıvırcık saçlı bir adam da onunla birlikte dışarı çıktı. Kadın öfkeyle sessiz kaldı ama kıvırcık saçlı adam gevezelik etmeye devam etti. Kadın kulağının arkasında pembe bir leke gördü ve gizlice sildi. Bu arada polis şefi her şeyin kontrol altında olduğunu hissetti.